Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. 55 Polis İmdat acil çağrı hattı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapın.
Ay Allah'ım.
Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. 55 Polis İmdat acil çağrı hattı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapın.
Adam burada kimse yoktu.
Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır.
Burada kimse yoktu. Burada kimse yoktu.
Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki
Adam gel
155.
Allah çabuk gelin sen diyor. Kurban tamam bizi öldürdüler.
Kim öldürüyor seni?
Hayır, Turan üç apartmandan Cengizler Caddesi'ne çabuk gelin bizi öldürdüler çabuk.
Nereye gelelim Cengizler Caddesi?
Turan üç apartmanı silahla saldırdılar bize çabuk gelin.
Kim mi saldırıyor size?
Yardım gelin.
Alo.
Çabuk. Kurban olayım Özturan 3 apartmanı Cengizler Özturan 3 apartmanı.
Ne üç? Özturan 3 apartman. Saldıran kim?
He. Özturan 3 apartmanı.
Tamam, saldıran kim? Saldıran.
PKK, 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 PKK.
Tamam, tamam.
Tamam.
daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. 55 Polis İmdat acil çağrı hattı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapın.
Tamam sus oradan.
Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. 55 Polis İmdat acil çağrı hattı.
Yani otur, otur adam geliyor.
Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapınız.
Otur.
Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. 55 Polis İmdat acil çağrı hattı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapınız. Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına. Daha kaliteli hizmet için tüm
Alo polis.
Alo polis lütfen Özturan apartmanı 3 Yoğurt Peynir Pazarı'nın karşısına lütfen lütfen bir tane bir şey gönderin. Evime rehin, evime şeyler girmiş, bu tekerler girmiş dışarıda bir sürü kapımı saldırıyor. Lütfen acil kurban olayım.
Neresi orası, hangi mahalle?
Özturan 3 apartmanı Yoğurt Peynir Pazarı'nın karşısı lütfen kurban olayım. Çabuk olun kapımı kıracaklar.
Güzel güzel ablam, hangi yoğurtçular? Cengizler'deki mi?
Evet Cengizler Caddesi. Kurban çabuk.
Öz fırın neydi? Öz fırın apartmanı mı?
Özturan Apartmanı 3.
Özturan Apartmanı.
Evet, çabuk kurban olayım kapımı.
Kaçıncı katta oturuyorsun sen?
Üçüncü kat, üçüncü kat. Kurban olayım beş çabuk.
Hangi daire?
3 numara, ay, 5 numara çabuk kurban olayım.
5 numara mı?
Evet 5 numara çabuk beni öldürecekler çabuk.
Sen niye senin evine çalıyor bunlar?
Kapımı çalıyorlar. İki üç kişi içeri girdi. Kapıyı kapattım diye kapımı kırıyorlar. İlla illa beni öldürüyor. Lütfen kurban olayım çabuk.
Sen yalnız mısın evde?
Ben yalnızım şimdi. Çabuk.
Tamam, sakin ol. Bak ben yardımcı olacağım. Sakin ol. Sen şu an dışarıda.
Doludur, dolu dışarısı dolu. Kapının önü doludur. Koşun.